That don't play on that kryptonite, we stay so high we might fly away. We on that kryptonite, straight up on that kryptonite. I be on that straight up on that, I be on that kryptonite.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta mükemmel abimizi öldüreceğiz. Ee, nasıl öldüreceğiz derseniz, bildiğin bir şekilde öldüreceğiz de e, önemli olan sorun bu değil. Sorun e, nasıl diyeyim size? Ejderi nasıl öldüreceğiz? E, sabahtan beri dördüncü saatimizde herhalde e, hayırlısıyla gireceğiz arkadaşlar. Yanında bu arada e, şey var. Aynı çocuk ben var. Kanka senin kaç okun var lan? Ee, oğlum bir inse şu. Vursam kafasına kafasına. Balta daha çok sert vuruyor, doğru. Baltayla vuracağım. Oğlum bir düşmedi bu ejder de. İnsene arkadaşlar, ejder kanser çıktı. Bu arada hile yok, görüyorsunuz, emeğimizle kasıldık. Yani bunlar da ee, bat, batık gemilerden falan çıktı. Bu şeyden çıktı. Ejderin girişinde kitaplık var böyle. Ondan çıktı. Şu ateş dirençleri piglinlerden falan çıktı. Ejder nefesi falan. Hani e, iyi o bayağı şeyimiz olsaydı şurada elmas set olurduk yani. O zaman hileydi. Görüyorsunuz nasıl bir halimiz var. Helal sana. Öf öf, hepsi oturuyor oğlum. Hepsi oturuyor. Bu arada arkadaşlar ejder nefesinin ne işe yaradığını söylerseniz sevinirim. Büyüyor iksire mi ne işe yarıyorsa. Ölümsüzlük iksiri. İnecek misin? <laughs> İnmiyor lan, bu nasıl bir şey? <laughs> Hepsi de tutturuyor, sen bu ne lan? İn artık. İn in. Lan bir inmedin lan sen. Şu oyunu bitirelim be. İki. Arkadaşlar dördüncü saatimize giriyoruz. Adal abimiz iki yirmi iki dakikada bitirdi. Bayağı zor. Ha işte bitirdi. Ne fark? Aynen. <laughs> Bize bak, dört saattir oynuyoruz ya. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Aynen, Nether'da bug'la karşılaştık. Ana merkez var ya hani böyle piglinlerin falan. Ee, orada karşılaştığımız yerde altınların olduğu yer falan çıkmadı bize. Bayağı fakir yani. Orada bir saatimizi oraya harcadık zaten.
Aynen. iki iki buçuk saat Nether'a gitti. Oyun başı zaten bir kırk dakika, yok on dakika, yirmi, yirmi beş dakika falan oyun başı. Ondan sonra ne-, Nether'dan çıktık falan de. kırk dakika Nether'dan çıktık, aradık bir şeyler. Hadi, hadi öl artık. Hadi öl. Öldür lan. Bana bir şey olmadı. Oğlum. Aha, Spectral bak. Ne patlıyorsun lan göt? Easy babanız. Helal lan Timur. Aldık maçı. S S S S S S S S. Bende videosu var lan, ne S S? X P X P X P X P. Uy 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 uy. Ejder yumurtasını nazikçe nasıl alacağız lan? Kanka Enderman kesip de şuraya gidelim. Enderman kes, Enderman. Lan bu Enderman bana rekt attı. Bu ne lan? Arkadaşlar gördüğünüz gibi Enderman rekt abi. T P. Ha dikkat et o yumurtaya. Bir şey olursa seni yakarım. Ne yapalım? Ha benden şunu alır mısın? Şunu benden alır mısın? Şu şu. Ya oğlum. Tekte tutturursam var ya. Hadi arkadaşlar tekte. Ee, kazma var. Dur en taşı kazayım ben. Verimli kazma da yok, o kadar yavaş ki. Bir blokla yolu yapmayı deneyeyim bir. Küçük bir yol yapayım. Tamam. Bir yolu çekiyorum, sen Enderpearl'ü kaz. Çünkü bende vuracak bir şey yok anasını. Dur dur, bunlar şimdi korumuyor. Oha! Ne yapacağız lan o kadarı? Lan şunu alın benden. Bir kişi, bir tanesini ikimiz de alsak daha kolay olur. Oğlum bu Enderman'ler çok pis vuruyor ya. En sin-, sinir yaratık. He. Boss gibi bir şeyler.
<laughs> Ne yapalım kankacığım? Aha öldürdüm birini. İki pearl'üm var benim. Arkadaşlar buna bir jitter olsa var ya bu Enderman'in ben. Enderman'le öpüştük. Öldü. Oğlum Ender Pearl çıkmadı, lanet olsun. Keşke ganimet kılıcım olsa. Kanka orada da Enderman var. Orada Enderman keseriz.
Kanka şimdilik burada bir on altı tane var. Ondan sonra dünyaya gidelim.
Spawn point.
Kanka birimiz spawn point çekmesin yoksa normal dünyaya geri gidemeyiz.
O da var. Ben çekeyim. Ben buraya spawn point çekeyim. Sen dünyada spawn point'in kalsın.
Aynen benim, benim spawn point dünyada.
Güzel kanka, sen oyundan çıkıyorum ben burada mahsur. <laughs> Mahsur kaldım.
Yaparım. <laughs> Eyvallah fikir için.
<laughs> Ee, peki oğlum Ender Pearl atacağımız yer nerede? Orada.
Tamam bana on tane falan yeter şimdi ya. Yine de burada keseriz.
Oğlum bende iki tane var. Sen, videodayım. Ölsene artık ya. Ölsene artık ya.
Nerede bu Ender Pearl atacağımız şu?
T P'len istersen. İttirirsin lan beni. Aha.
Yani.
Kanka ee, bir şey diyeceğim. Ender Pearl attım içine, gittim mi? Gittim ben. Arkadaşlar gittim. Gittim mi lan? Bura nere? Bura nere? Oğlum bura nere? Bloğum yok benim kanka. Hiç karışma. Aa gördüm, tamam, yüklendi yüklendi. <laughs> Aa, ben denk geldim, tamam ben denk geldim. Bu endermenlere hemen dalmayalım, sonra sinirlenirler bize. Oğlum ilkten maden kazmaktan mantıklı. Oğlum bu bir milyon endermen var. Bakarsak ölürüz.
Kanka maden bakmak derken maden burada maden yok.
Oğlum maden derken şu şeyler işte.
Meyvesi ihtiyacım var.
Kıralım şunları.
Meyvesi yerine taşı. Ne taşı da yavaş.
Oğlum bunlar ışınlıyor mu lan? Abi verimlilik bir kazmamız bile yok ya.
Bende bir tane var, sende obsidian.
Var mı? Yok.
Kitabın mı var mı?
Kitabım var. Büyük kitabı var ama.
Ya şey.
Deri yok. Hepsi vardı kanka, geride bıraktım. Oğlum biz onu bir de bulacağız ya. Çok uzaktadır. Ben bir araştırayım. Belki şansımız vardır.
Belki
Hadi şuralardan yemekleri de alayım da. Yemekler de işimize yarar.
Hoca açlık doyuyor.
Doyuruyor oğlum, bayağı doyuruyor. Ama ışınlıyor gibi bir şey yapıyor, anlamadım.
Işınlıyor, evet, ışınlıyor.
Değişik yerlere mi ışınlıyor? Bir yerine mi?
Yani değişiyor sürekli.
Sürekli yiyelim o zaman.
Ama hayır, çok uzağa ışınlanamıyor.
He. Bu arada arkadaşlar e, videoyu beğendiyseniz kanala like atarsanız sevinirim. Bura nere lan?
Eğer
Geri dönmeyeceğiz. Buradayız kanka her zaman.
şey
Hayır.
keseriz.
Keseriz keseriz. Bir şey yaparız ha.
Kanka e,
Evet arkadaşlar, elektriği bulduğumuzda döneriz. Ee, e, takipte kalın. Devam edeceğiz zaten. Videoyu keseceğim sadece. Bay bay. Evet arkadaşlar, döndük. Ee, bir saat daha aradık. Ee, gördüğünüz gibi temizledik. Daha yeni bulduk yani. Ee, daha on saniye on beş saniye oldu temizlediğimiz. Temizlemedik aslında. Hiç kimseyi öldürmedik daha. Baksana, görüyorsunuz buradalar. Ee, arkadaşlar çok zorlandık. Yarım saattir arıyoruz. Ee, en son dedim ki boş ver videoyu videoyu çıkalım dedim. Arkama bir dönme, bir döndüm. Baktım ananı bacını arkamda dedim böyle. What dedim. İşte bulduk arkadaşlar. Şansımızı. Uçuyorum lan. Hayır hayır hayır. Ee, arkadaşlar şansımız böyle işte. Çok mutluyuz. Ee, oyunu bitirdik bu arada. Ee, şimdi ne yapacağız tabi. Aynen. Neredesin? Geliyorum. Bunlarda ödül yok mu kanka? Buralarda şeyler yok mu, item?
Yok. Sadece hiç çıkartmadım. Neyse bak bak. Ejderha kafası çıkar.
Aynen, bir elitra. Evet.
Ondan sonra bir de bir iskelet.
Aynen.
Bana da elytra kalmıştı.
Burada arkadaşlar. Kanka her şeyi buraya yerleştirsene. Burada. Böyle yerleştir be. Hepsini göster. Bu. Bu. Uçuyorum. Aynen, elitra da şurada. Görüyorsunuz. Uçayım mı? Uçayım mı be? Uçayım be, uçayım. Video oğlum, video. Uçayım. Şu, arkadaşlar bu arada şu canavar gibi bir şey şalkırlar var. Bu hileyi nasıl yapacağımı yani Game mode falan geçseydik zaten on dakikaya bir bulur bitirirdik yani. Onu da bir düşünün biraz. Beyninizi kullanın. Aynen, şu an yoruldum arkadaşlar. Video içindeyiz zaten. E, kendimiz yapacaktık zaten bunu. E, he ne olacak ki zaten bir videomuzu çekelim dedim. Doğru değil mi kanka? Tamam, yukarıya çıkamıyorum. Yukarıya çıkamıyorum ki daha süremedim. Canavar var. Canavar canavar. Canavar var. Ee, arkadaşlar bu arada videoyu beğendiyseniz kanalıma like atarsanız sevinirim. Ya şurayı da kırayım. Şunu kıralım. Şuradan şöyle, şöyle, şöyle. Oğlum parkur gibi bir şey yapmışlar buraya.
Uçayım. Uhu, görüyorsunuz arkadaşlar uçuyor. E, jet olmadığından e, rekor. Tam gel kanka vereyim. Arkadaşlar. E, arkadaşlar bu arada e, bayağı harbiden bayağı uğraştık yani. Bir videoyu beğenirseniz sevinirim. Video bak arkadaşlar dört saattir oynuyoruz deyin. Al kanka. dört saattir oynuyoruz arkadaşlar. E, on dakikalık on beş dakikalık video çıktı. Görüyorsunuz. E, yani emek veriyoruz. Siz de bir emeğin karşılığı için bir like, bir beğeni eksik etmeyin. Yani ee, o kadar uğraşıyoruz. Bir like, bir beğeni çok fazla değil sizin için büyük ihtimal. Bunlarla dekor yapılabiliyor. Çok güzel ledler yapılıyor. Bu arada yani arkadaşlar arkadaşlar bak mesela ee, bir game mode geçeceğim. Game, game mode creative. Yani şöyle bir led yaparsınız. Hani sonra adı neydi? Mer yazarsınız. Şundan ya bu değil. Uygunu neyse işte bu diyelim. Ee, şöyle. Dur şöyle şöyle dur. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle işte arkadaşlar. Ee, şöyle çevirirsiniz. Dekor olur yani. Dekor hoş bir dekor var. Ee, hani dekor amacından kullanım uygun. Görüyorsunuz. Hani bu arada arkadaşlar bu kadar da e, videomuzu yani ejder nefesimiz var. E, videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olursanız sevinirim. E, e, kanka Timur e, kaç like gelsin videoya? otuz like. Aynen arkadaşlar. E, seksen abone olduk zaten. Onun uğruna bir otuz like atarsınız inşallah. E, bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma like atmayı yeniden unutmayın. Görüşmek üzere değil mi? Özledim, özleyeceğim sizi. Görüşmek üzere diyeceğim. Durun durun. İlk aşağı inerim ben. Görüşmek üzere.